Serbest TV'den merhabalar. Bugün özel bir yayınla, özel bir programla karşınızdayız. Konuğumuz Serbestiyet yazarı Etyen Mahçupyan. Merhabalar Etyen Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün iki konumuz var. İki konuyu ele almaya çalışacağız. İlkinden başlayalım. Kamuoyunda şu anda birkaç gündür devam eden bir tartışma var. Türk Hava Yolları'nın isminin İngilizce yazılışındaki isminin Türkiye Hava Yolları olarak değiştireceğini açıkladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bir süre önce de zaten Birleşmiş Milletler nezdinde ve bütün dünyada Türkiye'nin Turkey olan adını Türkiye olarak değiştirmesi kabul edilmişti. Bunun bir devamı olarak görüldü bu adım ve çeşitli tartışmalar yapıldı. Bu tartışmalar işte Türkiye'nin hindi anlamına gelmesi üzerinden yapanlar oldu. Farklı açılardan yaklaşanlar, bunun Turkish Airlines'a bir imaj zararı vereceğini söyleyenler oldu. Siz peki bu değişikliği nasıl yorumluyorsunuz? Sizce bunun altında bir ideolojik etken var mı? Varsa eğer bu nedir?
Evet, bence bir ideolojik bakış var. Yani ben bu hindi üzerinden açıklamaları biraz yüzeysel buluyorum. Biraz aşırı okuma olarak görüyorum. Çünkü bir kere hani 400-500 senedir yani bu insanlar Hindi'ye Turkey diyor. Ve çok büyük bir rahatsızlık yaratıldığına dair de bir şey görmedik. Bu son değişiklikler öncesinde de zaten iktidardan veya devlet kanadından veya AK Parti'den bize hindi diyorlar cinsli bir serzeniş ya da bir rahatsızlık duymadık. Öte yandan daha da hani ilginç olan değiştirilen kelime Turkey değil, burada Turkish. Yani Avrupalılar ya da İngilizler, Amerikalılar Hindi'ye Turkish demiyorlar. Onlar Turkey diyorlar. Dolayısıyla hani sırf Turkey'leri değiştirsem bile Turkish'i değiştirmemem daha mantıklıydı. Ama burada Turkish Airlines değiştiriliyor ve işte Türkiye Hava Yolları oluyor. Ben bunun bu hindi meselesiyle çok ilgili olmadığını düşünüyorum. Daha temelde uzun zamandan beri gelen Tayyip Erdoğan'ın aklında belki de 10-15 yıldır var olan ve bir türlü başa çıkamadığı büyük böyle bir heyula var. Bu da kültürel hegemonya dediği şey. Yani Türkiye onun gözüyle baktığımız zaman şimdi Türkiye işte her alanda büyük ilerlemeler kaydediyor. Sanayide falan işte dış politikada giderek elini güçlendiriyor. Çok saygın bir ülke, şudur budur. Ama iş kültürel hegemonyaya geldiği zaman çok zayıf.
Yani bu nedir? Bütün bir kültürel ürünler setine baktığımızda edebiyatından işte müziğine, sanatına, işte sinemasına vesaire. Hani bizim şu son televizyon dizileri dışında dışarıya sattığımız pek bir şey yok. Onları da zaten çok hani batıya satmıyoruz. Böyle batının çeperine satıyoruz. Bir böyle bir eksiklik duygusu, bir şey yapma isteği zaten vardı. Ama bu bence bu son dönemde sanki Cumhuriyet'in 100. yılını da vesile ederek Cumhuriyeti yeniden kurma, inşa etme gibi bir bakışla da birleşiyor. Yani Kemalizmin bir anlamda çok fazla işlev görmeyeceğini anladığımız bir 90'lar yaşadık, 28 Şubat yaşadık. Daha sonra dindar iktidarın da din üzerinden yapabileceğinin çok sınırlı olduğu ve hani işe yaramadığını da gene gördük. O zaman dayanabileceğimiz şey çok eskiye giden, hani daha işte İttihatçılığa benzeyen bir damara oturan bir bakış. Şu andaki bakış bence. Ve bu bakış Türkiye'yi yeniden büyük yapmak istiyor. Yeniden tarihe, coğrafyaya damga vuran bir entite, bir özne yapmak istiyor. Ve burada da Türkçe kritik bir kültürel araç. Yani o Batı'nın kültürel hegemonyasını kırmak için bir kültürel araç. Bir süreden beri var bu ve benim anladığım giderek bütün bu kelimeler hani Türkçeleşecek ve insanların Türkçe konuşması ya da Türkçeyi söylemesi istenecek. İşte Bayraktar SİHA'larının Bayraktar olması gibi onlara da mesela çok kolaylıkla bir uluslararası isim, hani kulağa uluslararası gibi gelen ya da evrenselliği daha çok çağrıştıran, biraz İngilizcemsi falan bir isim takılabilirdi. Ama öyle yapılmadı. Orada da Bayraktar dendi. Veya bunu başka bir alandan bir örnek verirsek işte tüketici alanında mesela Simit Dünyası, Simit Dünyası olarak şu anda kendi adını yurt dışında kullanıyor. Yani böyle bir istek zaten var ama ben bunun devlette de ve özellikle Tayyip Erdoğan'ın kafasında çok net olduğunu düşünüyorum. Böyle bir istek var ve bu oraya oturuyor bence.
Geçmişte de mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın stadyumlara ilişkin böyle bir çıkış olmuştu. Stadyum kelimesi kaldırılıp yerine park, arena kelimelerinin kullanılmasını zorunlu hale getirmişti.
Hı hı.
Mesela Beşiktaş'ın stadının ismi değişmişti. Bununla Galatasaray'ın ismi değişmişti. Dediğiniz gibi bu aslında bir sürecin, yani bu yerli ve millilik olarak adlandırdığımız sürecin bir parçası olarak görüyorsunuz siz. Doğru mudur? Ya da bir devamı.
Evet, bir yerli ve millileşme isteği var, öyle bir cereyan da var ve şu andaki iktidarın kendisiyle ilgili algısına bu çok iyi oturuyor. Yani çünkü bu biraz bir tür büyüklük ve bir yayılmacılık algısı. Yani biz başkalarının dilinden hareketle kelimeler kullanmayalım, başkaları bizim dilimizden hareketle bizim kelimelerimizi kullanmak zorunda kalsın. İnsanlar ne kadar çok hani Türkiye derse, ne kadar çok hani Türkiye Hava Yolları derse, bu ne kadar yerleşirse o kadar da biz kendimizi iyi hissedeceğiz. Yani buradaki bakış bu.
Bu kelimelerin yurt dışında kullanımının zorluğu da bu bakımdan aslında hoşa giden bir durum. Öyle mi?
Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Evet, yani mesela I harfi, birçokları I harfini söyleyemeyecek ama zorlanacaklar. Mesela simit dünyası da öyle. I harfiyle bitiyor. Söyleyemeseler bile bunun farklı bir şey olduğunu idrak ederek konuşmak durumundalar. Belki de bazıları da söyleyecek. Ve bu da hani gene biz duyduğumuz zaman hani vay canına aferin bak söylüyorlar duygusunu yaşayacağız belki. Bu tabii bütün bunların arka planına giderseniz bunu bir tür özgüven eksikliği, bir kendine yetmezlik vesaire gibi psikolojik bir durumla da açıklamak mümkün. Ama burada psikolojiden bağımsız bir ideoloji zaten bu topraklarda hemen hemen hiç olmadı. Bu ideolojinin de bir arka psikolojik planı var bence zaten.
Evet. İkinci konuya geçecek olursak Etyen Bey, Soner Yalçın, Sözcü Gazetesi yazarı, aynı zamanda Oda TV yazarı Soner Yalçın dün bir tweet paylaştı. Kendisi hani kamuoyunda çok böyle muhalif olarak bilinen bir isim olmasına rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önüne ilikleyerek yürüdüğü ve arkasında milletvekillerinin onu ayakta alkışladığı bir fotoğrafı paylaşarak şu cümleleri yazdı. Kimileri istiyor ki iktidar gitsin de isterse devlet çöksün. Ekonomi programı başarısız olan her hükümet gidicidir. Zaten iktidarlar gelip geçicidir. Kalıcı olan millettir. Bir devleti kurmak için 1000 sene ister, yıkmak için bir saat yeter. Erdoğan gitsin diye devleti çökertmeyin. Bu hem çok eleştiri aldı hem de birçok kişi tarafından anlamlandırılamadı. Bunu yani bu tweet'i, bu paylaşımı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Gerek bu paylaşım özelinde gerek de Türkiye'nin 2023'e doğru giderkenki devlet mekanizması açısından.
Ya burada bu tür olaylarda yani şimdi beklenmedik bir kişiden, şimdi söylediğin gibi şimdiye kadar iktidarın muhalifi olarak konumlanmış, öyle bir sürü kitaplar yazmış vesaire birinden kendi kimliğini öyle kurmuş. Birinden birdenbire şimdi bu hükümeti kollayan, koruyan ve aslında dolaylı olarak da devleti kollayan, koruyan ama Onu da atlamayalım. Böyle bir çıkış geliyor. Şimdi bunun iki kabaca bakarsa iki temel sebebi olabilir. Birisi kişisel sebep olabilir. Yani bir tedirginliği vardır belki bu kişinin. Şu anda var olan gelişmelerden bazıları belki onu rahatsız ediyordur. Belki kendisine dokunacağını hissediyordur. Ve belki de buradan ötürü hükümetle kendi arasını düzelten bir jest yapmak istiyor olabilir. Bu birinci sebep, yani bir mesafenin daraltılması, yeniden bir, yani yeniden demeyelim ama bu konjonktürde Tayyip Erdoğan'ı kollayan, koruyan ve Tayyip Erdoğan üzerinden devleti kollamaya çalışan, dolayısıyla Tayyip Erdoğan'ın bir zorunlu ya da elverişli bir kişi olduğunu bu devletin korunması açısından söyleyen, alternatiflerinin tehlikeli olduğunu söyleyen bir yaklaşım. Dediğim gibi bu çok kişisel olabilir. Ama şu soruyu sormamız lazım. Eğer kişisel bir kaygıyla bu yapıldıysa gerekçe olarak niçin bu devletin bölünmesi kullanılıyor? Yani çünkü birçok değişik gerekçe de kullanılabilirdi. O zaman şunu deme durumundayız belki. Belki gerçekten de arka planda Soner Yalçın'ın gözlemlediği, gördüğü bir tartışma var. Bir dinamik var ya da bir gerilim var. Bu da bizi zaten ikinci açıklamaya getiriyor. Yani eğer bu kişisel bir şey değil de tamamen ideolojik bir yaklaşım ise o zaman bu yaklaşımı nasıl yorumlayabiliriz? Belki şöyle yorumlayabiliriz. Bakalım şu anda Türkiye'ye, seçimlere giden bir Türkiye var ve son 4-5 yıldır Tayyip Erdoğan'la Bahçeli üzerinden de devletin bir kanadıyla bir ortaklık yaşandığı duygusuna sahibiz hepimiz. En azından bunu Bahçeli'nin bir takım davranışlarında, sözlerinde algılıyoruz. Tayyip Erdoğan'ın da bizzat hassasiyetlerinde daha devlet hassasiyetlerine doğru kaydığını görüyoruz. Dolayısıyla bir uyum olduğu net. Yani devletin bakışıyla ya da devletin bir bölümünün diyelim bakışıyla Tayyip Erdoğan bakışı birbirine yanaşıyor. Ama şimdi bir sene sonra seçim var ve anketler Tayyip Erdoğan'ın kazanmama ihtimalinin çok güçlü olduğunu söylüyor. Şimdi o zaman Tayyip Erdoğan'ın bu ortakları acaba şu anda ne düşünüyorlar? Yani ne olursa olsun biz Tayyip Erdoğan'a devam edelim, kaybedersek de zarar yok, çekiliriz mi diyorlar? Yoksa acaba bir alternatif arayışı içindeler mi?
Eğer bir alternatif arayışı içindelerse bunun Tayyip Erdoğan'ı rahatsız etmemesi mümkün değil. Belki mesela son dönemdeki Hablemitoğlu soruşturmaları vesairesi belki buraya oturuyor. Durup dururken birdenbire bu soruşturmanın başlaması belki de hükümetin ya da Tayyip Erdoğan'ın proaktif bir eylemi değil, belki reaktif bir eylemi. Yani var olan bir duruma karşı bir koz oynuyor belki. Yani benim de elimde kozlar var diyor veyahut da. Şimdi eğer böyle bir arka plan gerilim varsa o zaman Soner Yalçın'ın bu gerilime oynuyor olma, bu gerilimi bahane ediyor olması çok gerçekçi hale geliyor. Çünkü Soner Yalçın diyor ki bu gerilimi devam ettirirseniz devleti de yıkma durumunda kalırsınız. Tayyip Erdoğan'a alternatif aramaktan vazgeçin. Tayyip Erdoğan üzerinden bir şey arayalım demiş oluyor. Bence ikisi bir arada. Yani çok muhtemelen kendi şahsi bir arayışı var. Bir mesajı var bunu söylerken. Ama bunu da ulu orta bir boşluğa yansıtmıyor. Var olan bir zemin üzerinden inşa ediyor. O bakımdan ikili bir okumayı hak ediyor bence.
Evet. Peki, teşekkür ederiz Etyen Mahçupyan yorumlarınız için.
Rica ederim.
Başka bir programlarda tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
İyi günler.